Neler olduğunu bilmiyoruz. Ancak Model Y ve Model üç satışları A B D'de aniden artış gösteriyor ve çoğu kişi Tesla'nın uygun fiyatlı otomobili Tesla Model ikinin bu Kasım ayında piyasaya sürüleceğini ve Model Y ve Model üçten çok daha ucuz olacağını, temel versiyonunun ise sadece on beş bin dokuz yüz doksan dolara mal olacağını hala bilmiyor gibi görünüyor. Çoğu kişi yedi bin beş yüz dolarlık federal vergi indiriminin gelecek ay sona ereceği ve şimdi bir Model Y yen satın almazlarsa fazladan yedi bin beş yüz dolar ödemek zorunda kalacakları gerçeğine odaklanmış olabilir. İnsanların Model Y ve Model üçü daha fazla sayıda satın almayı tercih etmesinin nedeni bu olabilir. Ancak binlerce, hatta milyonlarca müşteri Model Y'den çok da farklı olmayacağına inandıkları için Tesla Model ikiyi sabırsızlıkla bekliyor. Bazı yorumlarda Model Y'yi sadece on altı bin dolara alabilecekken neden kırk bin ila elli bin dolar arasında bir Model Y alsınlar ki? Bir tavsiye olarak premium özellikler ve üstün bir sürüş deneyimi yaşamak istiyorsanız Model Y'yi hemen satın almalısınız. Diğer yandan performance, tasarım ve özellikler konusunda çok fazla talepkar değilseniz Tesla'nın iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde satışa sunacağı Model ikiyi beklemelisiniz. Kasım ayındaki lansman etkinliği öncesinde bu araç hakkında birçok yeni sızıntı bildirildi. Peki bu iyi mi? Kötü mü? Yoksa bir eksiklik mi? Tesla, on beş bin dokuz yüz doksan dolarlık fiyat etiketine ulaşmak için nelerden feragat etti? Elon Musk'ın yaptıklarına şaşıracağınıza eminiz. Hadi başlayalım. Tesla hiçbir zaman uygun fiyatlı bir otomobil markası olarak görülmedi. X ve hatta üç gibi modeller birçok kişiyi satın almadan önce iki kez düşündüren fiyat etiketleriyle geliyor. Tesla'nın sadece on beş bin dokuz yüz doksan dolara bir araba piyasaya sürme fikrinin şüphe uyandırması anlaşılabilir. Bu bir pazarlama taktiği veya gerçekçi olmayan bir vaat olabilir. Ucuz bir araba üretmek, yalnızca bileşen maliyetlerini düşürmek veya tasarımı basitleştirmek anlamına gelmez. Son derece akıcı bir üretim hattı, istikrarlı bir tedarik zinciri ve son boya damlasına kadar titiz bir maliyet kontrolü gerektirir. Tesla'nın uygun fiyatlı bir arabanın nasıl yapıldığını incelemek için bir Honda Civic'i parçalarına ayırdığı söylentileri dolaşıyor. Elon Musk, Civic'in uygun fiyatlı otomobiller için özel bir hat kullanmak yerine Honda'nın daha pahalı modelleriyle aynı üretim hattını paylaştığını fark etti. Bu da Model iki ve Model Model Y'nin ortak üretim hatlarında boyut farkı olmaksızın yaklaşık yüzde seksen aynı olduğu fikrine yol açtı. Peki, Model ikiyi Model Y'den yüzde altmıştan fazla daha ucuz yapan şey nedir? Model ikinin lansmanından önceki sızıntılara dayanarak bu otomobilin inanılmaz derecede düşük fiyatının neredeyse açıklaması yapılmıştı.
Hepimizin bildiği gibi, Tesla yeni bir model çıkarmadan önce her özelliğin kusursuz olduğundan emin olmak için aylarca test yapıyor. Model iki ise fabrikanın bu modeli Giga, Texas yerine üretmesi beklenen Fremont bölgesinde testler sırasında kamuflaj altında defalarca görüldü. Daha önce bu araçta Model Y'ye kıyasla en az yirmi bir büyük değişiklik sıralamış ve kapsamlı basitleştirmeler yapmıştık. Bu yirmi bir değişikliği derlediğimiz tablodan inceleyebilirsiniz. Evet, bu değişiklikler Tesla'nın Model iki ile elde ettiği maliyet tasarruflarını önemli ölçüde etkiliyor. Ancak bazı müşteriler bu basitleştirmelerden pek memnun olmayabilir. Örneğin, tekstil koltuklar vegan deri kadar konforlu olmayacak ve temizlenmesi daha zor olacak. Panoramik cam tavanın kaldırılması, aracın daha dar ve daha az havadar hissettirmesine neden olacak. Tek katmanlı akustik camlar daha az sessiz olacak. Tek renkli ortam aydınlatması, iç mekanı biraz daha sıkıcı hale getirecek ve daha az hoparlör, müzik ve film deneyiminin kalitesini düşürecek. Tamam, en başından beri belirttiğimiz gibi, premium özellikler ve daha iyi bir sürüş deneyimi istiyorsanız, Model Y ve Model üçü tercih etmelisiniz. Model iki ise daha az kullanışlı ve bir Model Y'de oturmakla aynı deneyimi sunmasını beklerseniz hayal kırıklığı yaratabilir. Ancak Model ikinin batarya paketi ve performansı hakkında sızdırılan son bilgiler, beklediğimizden daha iyi olduğu için asıl odaklanmamız gereken şey. Sızdırılan raporlara göre Tesla bu araçta başlangıçta planlanan L F P bataryalardan uzaklaşarak yeni bir batarya türü kullanacak. Bunun yerine Model ikinin güçten ödün vermeden maliyetleri düşürmek için tasarlanmış alüminyum bazlı bir batarya olan Tesla'nın A bir bataryasıyla test edilmesi oldukça muhtemel. Geçmişte Tesla, Model üç ve Model Y'nin en uygun fiyatlı versiyonlarında genellikle L F P piller kullanmıştır. Bu piller, nispeten düşük maliyetleri ve özellikle düşük sıcaklıklardaki güçlü performansları nedeniyle yalnızca Tesla tarafından değil, diğer otomobil üreticileri tarafından da tercih edilmektedir. Dolayısıyla Tesla'nın Model ikide maliyetleri düşük tutmak için L F P pilleri kullanmaya devam edeceğinden neredeyse emindik. Ancak rekabetçi on beş bin dokuz yüz doksan dolarlık fiyat etiketine ulaşmak ve Çinli rakiplerle rekabet etmek için L F P pillerin Model ikinin fiyatını yirmi bin doların altına düşürmek için hala çok pahalı olabileceği açık olduğundan sonuçlara çok çabuk varmışız gibi görünüyor. Sonuç olarak Tesla'nın bir alternatif düşündüğü bildiriliyor. L F P'den daha ucuz ancak önemli ölçüde daha iyi performansa sahip bir pil. Medyanın iç kaynaklardan aktardığı bilgilere göre bu yeni pil teknolojisi lityumu tamamen terk edecek. Özellikle de alüminyum iyon pil.
Bu haber duyulduğunda oldukça şaşırdık. Çünkü Tesla'nın kuruluşundan bu yana kullandığı tüm piller lityum içeriyordu. Şirket son yıllarda N C A ve N M C gibi daha düşük lityum iyon içerikli piller kullanmaya başladı. Ancak lityumu tamamen ortadan kaldırmadı. Elon Musk'ın bir zamanlar belirttiği gibi, Tesla'nın lityuma olan bağımlılığı azaltma çabası, oldukça değişken fiyatı göz önüne alındığında tamamen şaşırtıcı değil. Yani lityum bazlı piller, Tesla için bir elektrikli aracın fiyatını yirmi bin doların altına indirmek için hala çok pahalı görünüyor. En uygun çözüm, daha ucuz ve daha bol bulunan malzemeler kullanarak lityum olmayan pillere geçmek olabilir ve Tesla'nın tercihi alüminyum. Ve tahmin edin ne oldu? Alüminyum iyon pillere hızlıca bir göz atmak, lityum pilleri tamamen gölgede bırakabilecek en az beş önemli avantaja sahip olduklarını gösteriyor ve özellikle Tesla Model iki gibi bir otomobil için uygunlar. Özellikle Model ikinin pili, Model üç veya Model Y'dekiler kadar büyük olmayacak ve kapasitesi muhtemelen elli kilowatt ile elli beş kilowatt arasında değişecek. Daha büyük bir pil, pil türü ne kadar ucuz olursa olsun maliyetleri önemli ölçüde artıracaktır. Bu nedenle Model ikinin düşük kapasiteyi telafi edecek daha güçlü bir pil bulmak, düşük kapasitenin getirdiği maliyetleri telafi etmek için hayati önem taşımaktadır. İlk olarak alüminyum iyon piller, lityum yerine birincil şarj taşıyıcı eleman olarak alüminyum kullanır ve lityum iyon pillere kıyasla tamamen farklı bir elektrokimyasal sistemle çalışır. Lityum iyonlar tek bir pozitif yük taşırken, alüminyum iyonlar üç pozitif yük taşır. Bu yüksek yük, her bir alüminyum iyonunun daha fazla elektron transfer etmesine, akım yoğunluğunu artırmasına ve enerjinin pil hücresi içinde daha hızlı ve daha verimli hareket etmesine olanak tanır. Enerji yoğunluğu konusunda Tesla'nın alüminyum iyon piliyle hangi değerlere ulaşacağından emin değiliz. Ancak şimdiye kadar test edilen çoğu prototip alüminyum iyon pil, mevcut lityum iyon pillerin K G başına iki yüz elli W H'lik performansının iki katı olan K G başına yaklaşık beş yüz W H'ya ulaştı. Bu, Model iki için oldukça önemli çünkü yüksek enerji yoğunluklu bir batarya, alüminyum iyon bataryaların ağırlık birimi başına iki kat daha fazla enerji depolayabilmesi anlamına geliyor ve bu da daha iyi performans ve daha uzun kullanım süresi sağlıyor. Bu güç sayesinde Tesla, batarya paketinde çok fazla hücre kullanmak zorunda kalmıyor ve bu da aracın ağırlığını optimize ederek daha yüksek genel verimlilik elde etmeyi kolaylaştırıyor. Esasen bu, alüminyum iyon bataryaların ilk büyük avantajı.
Peki Model iki ne kadar menzile sahip? Kesin bir şey söyleyemeyiz çünkü bu, aracın ağırlığı, motoru, sürtünme katsayısı ve batarya paketinin özellikleri gibi birçok faktöre bağlı. Evet, ancak tahminimiz, Model ikinin sadece elli üç kilowatt bataryayla en az dört yüz yirmi kilometre menzile ulaşacağı yönünde. Elbette, standart bir arkadan çekişli model ve uzun menzilli dört çeker model olmak üzere iki farklı versiyonu olacak ve uzun menzilli modelin daha yüksek bir fiyata daha fazla menzil sunması muhtemel. İkinci avantaj kesinlikle maliyet. İnanmayabilirsiniz ama alüminyum iyon piller, yeni bir pil teknolojisi olmalarına rağmen mevcut L F P pillerden daha ucuzdur. elli kilowattlık bir alüminyum iyon pil paketinin bir L F P paketinden yaklaşık iki bin dolar daha ucuz olduğu tahmin ediliyor. Bunun nedeni alüminyum iyon pillerin kilowatt başına yaklaşık altmış yetmiş dolar. En ucuz L F P pillerin ise kilowatt başına hala yüz dolar civarında olmasıdır. Elon Musk, Sandy Munro ile yaptığı görüşmede Model ikinin diğer tüm Tesla modellerinden daha fazla sayıda üretilen büyük miktarlarda bir araç olduğunu doğruladı. Musk, bu araca olan talebin çok yüksek olacağına inanıyor ve Tesla yılda milyonlarca adet üretmeyi hedefliyor. Elon Musk, pil paketi başına iki bin dolar tasarruf ederek Tesla'nın milyarlarca dolarlık maliyeti azaltmasına aynı, perakende fiyatını düşürmesine ve uygun fiyatlı elektrikli araç segmentinde rekabet gücünü artırmasına yardımcı olabilir. Alüminyum iyon pillerin lityum iyon pillerden daha ucuz olmasının nedeni, alüminyumun inanılmaz bolluğudur. Alüminyum, dünya kabuğunda lityumdan sekiz yüz ila bin iki yüz kat daha bol bulunurken, alüminyum, dünya kabuğunun kütlece yüzde sekiz virgül ikisini oluşturur. Lityum sadece yüzde dokuzdur. Ayrıca, lityum iyon piller kobalt ve nikel kullanımı nedeniyle pahalıdır. Kobalt fiyatları, özellikle küresel pazarın yüzde yetmişinden fazlasını tedarik eden Kongo'da, siyasi istikrarsızlık ve madencilikteki etik sorunlardan etkilenerek son beş yılda ton başına otuz bin ila seksen bin dolar arasında dalgalanmıştır. Buna karşılık, alüminyumun fiyatı ton başına yaklaşık iki bin iki yüz dolardır. kırktan fazla ülkede çıkarılır ve daha çeşitli ve istikrarlı bir tedarik zinciri sunar. Sürüş menzili pek de uzun olmayan bir otomobil için şarj hızı gerçekten etkileyici olmalı ve günümüzde elektrikli araç kullanımının önündeki en büyük engellerden birinin şarj süresi olduğu da inkar edilemez. İşte tam da bu yüzden alüminyum iyon pil teknolojisi potansiyel bir atılım olarak görülüyor. Testlerde alüminyum iyon piller bin kilovata kadar maksimum şarj gücüne ulaşarak küçük bir paketin yalnızca üç dakikada tamamen şarj olmasını sağladı. Bu da tüm sektörün dikkatini çeken bir rakam.
Tesla, Model ikinin beklenen elli üç kilowatt saatlik batarya paketiyle pratikte uygulandığında, ticari şarj hızları muhtemelen iki yüz elli ila üç yüz elli kilowatt arasında olacaktır. Bu, kullanıcıların yalnızca on ila on beş dakikada yüzde seksene kadar şarj edebileceği anlamına gelir. Bu da günümüzün Supercharger Phi üç lityum iyon teknolojisinin gerektirdiği yirmi ila kırk dakikadan önemli ölçüde daha hızlıdır. Bu avantaj, bekleme sürelerini kısaltmanın yanı sıra, yeni elektrikli araç alıcılarının en büyük endişelerinden biri olan arabanın bataryası yolda bitecek mi sorusunun da yanıtlanmasına yardımcı olur. İşte bu nedenle şarj hızı, bu batarya türünün üçüncü büyük avantajıdır. Tesla'nın şarj ağı sürekli olarak yenilenip genişletilirken, Model ikinin yalnızca on dakikada tamamen şarj olabilmesine şaşırmayız. Bu da onu potansiyel olarak şimdiye kadarki en hızlı şarj olan Tesla yapar. Dördüncü avantaj ise, bugüne kadarki en uzun ömürlü pil teknolojisi unvanını gerçekten hak eden ve katı hal pillerle bile rekabet edebilen bu pilin kullanım ömrü ve dayanıklılığıdır. Uzun ömürlülük açısından açık ara öndedir. on bin şarj döngüsü, yaklaşık yirmi yıllık kullanıma eşdeğerdir. Ba. Lityum iyon pillerin ortalama üç bin beş yüz döngüsüne veya yaklaşık yedi yıla denk gelir. Bu, daha düşük pil değiştirme maliyetleri, daha yüksek yeniden satış değeri ve özellikle uygun fiyatlı elektrikli araç segmentinde önemli bir faktör olan daha düşük toplam sahip olma maliyeti anlamına gelir. Bu etkileyici dayanıklılığın ardındaki sebep, alüminyumun fiziksel ve kimyasal özellikleridir. Fiziksel olarak alüminyum, mukavemeti ve deformasyona karşı direnci sayesinde modern araç şasilerinde yaygın olarak kullanılan son derece dayanıklı bir malzemedir. Kimyasal olarak ise alüminyum, lityumdan çok daha kararlıdır. Lityum, oksijen ve suyla kolayca reaksiyona girerek zamanla malzemenin bozulmasına neden olurken, alüminyum doğal olarak çevreye maruz kaldığında koruyucu bir oksit tabakası oluşturur. Bu oksit tabakası, korozyonu önleyen ve anotun stabilitesini koruyan bir kalkan görevi görerek pilin ömrünü mevcut teknolojilerin çok ötesine uzatır. Son avantaj ise güvenliktir. Alüminyum iyon piller, genellikle saatli bomba olarak kabul edilen lityum pillerden çok daha güvenlidir. Alüminyum piller, iki yüz santigrat dereceye kadar stabil kalan uçucu olmayan bir iyonik sıvı elektrolit kullanır ve bu sayede lityum iyon pil endüstrisinde uzun süredir var olan yangın veya patlama riskini neredeyse tamamen ortadan kaldırır. Stanford'daki testler, alüminyum iyon pillerin ısı üretmeden veya alev almadan delinmelere, ezilmelere ve kısa devrelere dayanabildiğini göstermiştir. Dahası, beş santigrat derece ile seksen beş santigrat derece arasındaki bir sıcaklık aralığında güvenilir bir şekilde çalışırlar ve bu da onları Kanada kışlarından kavurucu Arizona yazlarına kadar neredeyse tüm iklimler için uygun hale getirir.
Bu, yalnızca kullanıcı güvenliğini artırmakla kalmaz. Aynı zamanda bakım ve sigorta maliyetlerini de düşürerek Model ikinin kitle pazar segmentindeki çekiciliğini daha da artırır. Elbette her teknolojinin kendine has dezavantajları vardır. Alüminyum iyon pillerde aşırı soğuk koşullarda performans gözle görülür şekilde düşer. Eksi yirmi santigrat derecenin altındaki sıcaklıklarda hem şarj hızı hem de sürüş menzili yüzde on ila yüzde yirmi oranında azalabilir. Bu, zorlu iklimlerdeki kullanıcıların dikkate alması gereken bir konu ve Tesla'nın ürünü gerçekten küresel hale getirmek istiyorsa ele alması gereken bir zorluk. Her şeyden önce alüminyum iyon piller, uygun fiyatlı elektrikli araçlar hakkındaki düşüncelerimizi yeniden şekillendirebilecek bir teknoloji atılımını temsil ediyor. Teknoloji henüz erken test aşamasında olsa ve tam bir değerlendirme ancak Model iki piyasaya sürüldüğünde mümkün olsa da Tesla'nın misyonuyla açıkça örtüşüyor. Elektrikli araçları kitlelere ulaştırmak. Elbette, batarya hikayenin sadece bir kısmı. Model ikinin gerçekten başarılı olması için Tesla'nın akıcı bir tasarım, pratik bir iç mekan deneyimi, akıllı özellikler ve cesur maliyet düşürücü kararlarla müşterilerin güvenini kazanması gerekiyor. Bazı tavizler alıcıları tam olarak tatmin etmeyebilir. Ancak bu, rekor düşük bir fiyat noktasında bir Tesla sahibi olmanın bedeli olabilir. Dürüst olmak gerekirse, Tesla'nın Model Y'nin basitleştirilmiş bir versiyonu gibi görünen bir araba piyasaya sürmesi, hayranları tamamen yeni bir tasarım beklese bile aslında bir dezavantaj olmayabilir. Biz de dahil olmak üzere birçok insanın stil açısından çığır açan bir şey görmek istediği doğru. Ancak Tesla bu yolu seçerse tüm üretim sürecini yeniden başlatmak zorunda kalacak ve bu da büyük maliyetlere, daha uzun zaman çizelgelerine ve fabrika kapasitesi üzerinde ek baskıya yol açacaktır. Bunun yerine Model Y'nin D N A'sının yüzde seksenine kadarını taşıyan bir otomobil üretip, dış ve iç tasarımdan her şeyi basitleştirerek doğrudan mevcut üretim hatlarından geçirmek, on beş bin dokuz yüz doksan dolarlık bir Tesla'yı gerçeğe dönüştürmenin en hızlı ve en uygun maliyetli yoludur. Ve bu yaklaşım pek de yeni değil. Geleneksel otomobil üreticileri bunu onlarca yıldır yapıyor. Mercedes-Benz, Audi, Audi ve B M W, farklı fiyat segmentlerinde neredeyse aynı görünen araçlar üretmek için modüler platformlara güveniyor. Bir düşünün, dikkatlice bakmadan kaç kişi S U V ile E Q E S U V arasındaki farkı gerçekten anlayabilir? Rivian bile bu felsefeyi benimsiyor. Yaklaşan R iki, özünde küçültülmüş bir H, bir S olmasına rağmen şimdi denen büyük bir pazar heyecanı yaratıyor. Tesla'nın kendi ürün gamında bile Model üç ve Model Y ayırt edilmesi zor olacak kadar benzer göründükleri için sık sık eleştirildi. Dolayısıyla uygun fiyatlı Model iki, tasarım dilini Model Y'den, Model üçten alsa veya Cybercab'den birkaç unsurla harmanlasa bile çekiciliğinden bir şey kaybetmez. Sonuçta çoğu müşteri Model ikiye tek bir temel sebepten dolayı ilgi duyuyor.
Fiyat. Karar verici faktör bu ve Tesla'nın özellikle B Y D gibi rakipleri tarafından hızla aşındırılan pazar payını geri kazanmasında en güçlü silahı haline gelebilir. Daha düşük bir fiyat ve daha hızlı şarj için bazı premium özelliklerden vazgeçmeye razı olur muydunuz? Tesla Model ikiyi Model üç veya Model Y'den farklı kılmak için hangi tasarım öğelerini görmeyi umuyorsunuz? Cevaplarınızı aşağıdaki yorumlara yazın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın, abone ol butonuna basın ve zili çalarak elektrikli araçlar dünyasına derinlemesine bir sonraki bakışımızı kaçırmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Enerjinizi koruyun.